İki topluluğun karşı karşıya geldiği gün size isabet eden ancak Allah'ın izniydi. Bu Allah'ın müminleri ayırt etmesi ve münafıklık yapanları da belirtmesi içindi. Onlara gelin Allah'ın yolunda savaşın ya da savunma yapın denildiğinde biz savaşmayı bilseydik elbette sizi izlerdik dediler. O gün onlar imandan çok küfre daha yakındılar. Kalplerinde olmayanı ağızlarıyla söylüyorlardı. Allah onların gizli tuttuklarını daha iyi bilir. Ali İmran Suresi 166. İki topluluğun karşı karşıya geldiği gün. Münafık neyi bekler? Müslümanlara saldırılma gününü bekler. Bak diyor ki iki topluluğun karşı karşıya geldiği gün. İşte münafığın en belirgin olarak kendini ortaya koyacağı vakit o gündür.
Evet.
O günün ne olduğunu söylüyor Allah. Yani Müslümanlara saldırı anını bekler münafık. İki topluluk, biri Müslüman topluluk, öbürü de Müslümanlara saldıran topluluk.
Evet.
Herhangi bir topluluk Müslümanlara saldıran. Yani Müslümanın aleyhine. Bu anı beklediklerini görüyoruz. Yani münafık aylarca, yıllarca bekler, saldırı anını bekler. Size isabet eden ancak Allah'ın izniyle. Bunu münafık bilmez. Yani Allah'ın yarattığını bilmez o saldırı olayını.
İnşallah.
Rastgele olduğu zanneder.
Evet.
Bu Allah'ın müminleri ayırt etmesi, münafıklık yapanları da belirtmesi için. Mesela münafık bunu bilmez. Halbuki mümin için bir şeref bu. Müminin makamı yükseliyor, derecesi yükseliyor. Gerçek samimi mümin ve arif mümin, halis mümin, razılardan olan mümin, yani razılardan yazılan mümin olma konumuna gelmiş oluyor inşallah Allah'ın dilemesiyle.
İnşallah.
Onlara gelin Allah'ın yolunda savaşın. Münafığın en rahatsız olduğu söz. Bakın gelin Allah yolunda savaşın. Ya da savunma yapın. Yani münafığın zaten bizzat mücadele ettiği bir sistemi sen ona teklif etmiş oluyorsun. Müslümanlar bilmediği için iyi niyetle diyorlar ki gel tebliğ yapalım. İttihat İslam yapalım, Türk İslam Birliği'ni kuralım diyor. Sen onu can evinden vurmuş olursun bu dediğinde. Biz savaşmayı bilseydik elbette sizi izlerik dediler. Bak çok şeytani bir cevap. Biz savaşmayı bilseydik elbette sizi izlerdik. Yani bunu söylemenize bile gerek yok. Tabii ki izlerdik sizi diyor bak. Münafık ve üst perdeden bir üslup. Ama savaşmayı bilmiyoruz diyor. Yani münafık işine gelen yerde biliyor havasındadır. İşine gelmeyen yerde bilmiyor havasındadır. Bak burada bilmiyoruz diyor. Bilsek evet. Ve yalan söylüyor tabii. O gün onlar imandan çok küfre daha yakındılar. İman değil de küfür yönü daha çok görülüyor. Yani imana benzer yönler de var ama küfür alenen belli oluyor. Yani bakan için açıktır diyor Allah küfre yakınlıkları. Kalplerinde olmayanı ağızlarıyla söylüyorlardı. Kalplerinde böyle bir şey yok.
Evet.
Ama ağızlarına çıkan başka türlü oluyor. Allah onların gizli tuttuklarını daha iyi bilir. Asıl kalplerinde işte gizli tutarlar münafık. Yani öfkesi ve kini kalbindedir. O onu yakar bitirir. Onun şiddeti çok şiddetli oluyor. Yani çapı bayağı güçlü oluyor.
İnşallah hocam.
Öfke de insanı çok yakan bir şey. O onu kendi içine kilitlenmiş bir belaya dönüşüyor. Müslüman haberi yok. Onun içindeki öfkeden haberi yok. Öfke onun içine bir ateş gibi düşmüş.
Normalde Müslümanın aleyhine olması lazım değil mi o öfke?
Evet.
Onun vücuduna saldırıyor.
İnşallah.
<laughs>
<laughs>
Yani onu boğar öfke. Onun için diyor ki Allah öfkenizle ölün diyor.
İnşallah.
İnşallah.
Öfkeleri öldürücü bir güç olarak vücutlarında onlara saldırır.
Evet hocam.
Gece gündüz onları çökertir. Böyle darmakeşan olurlar.
İnşallah.
İnşallah.